Yusuf çok azimli bir çocuk. Simay, tokan düştü galiba. Tokan, tokan. Tokan nerede? Tokan nerede? Tokan düştü galiba. Zıpladığın yerlere bir bak bakalım. Of. Çok fena düştü. Top buldu. Simay, buradan hıp hızlı koşarak git. Ta en tepeye çıkabileceksin bak. Buradan başlaman lazım. Buradan koşa koşa git. En tepeye çıkacaksın. Başla. <laughs> Biraz daha, biraz daha hızlı. Bekleme ama. Bekleme ama. Bekleme. Hızlı bir şekilde devam et. Bak Simay. Evet, siyaha atlaman lazım. Bak, siyah olan yer var ya. Hayır, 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 hayır. Bir yanındakine geç, bir yanındakine. Evet, oradan dümdüz devam edeceksin karşıya kadar. Hadi bir, iki, üç.
<laughs> Neyse, olur böyle şeyler. <laughs> Evet, onlar da koşmaya çalışıyorlar ablası gibi ama çok başarılı olamadılar henüz. Biraz daha büyüsünler inşallah. Buranın tozunu dumana katarlar ya, hadi bakalım. Simay, oradan da takla atıyorlar biliyor musun? Oradan koşarak geliyorlar, oradan takla atıp devam ediyorlar. Evet. Koşarak gelip kafanın üstünde takla atacaksın, devam edeceksin. Ne oldu?
Bile giriyor Çınar.
Hadi devam et anneciğim. Hadi devam et paşam. Tamam hadi, hadi devam et. Oyna, oyna git bak abla orada, bak abla orada.
Burada bak. Çınar bak bak burada burada. Çınar'ı da çağır. Çınar ne oldu arkadaşlar? Bak bir şey yok.
<laughs>
Şurada zıplayın birlikte. Gel.
Oradan takla atman gerekiyordu.
Çınar şurada gel. Birlikte elinden tut Adem'i. Adem Çınar'ın elinden tut.
Gel, sen oraya çıkmak istiyorsun. Peki ben seni orada bırakacağım.
Çınar gelmek istemiyor.
Bir dakika. Hoppala. Heh, ne yapacaksın şimdi? Düşersin. Düşersin. Yavaş. Yavaş. Allah.
Şuralara gelin Adem. Şuralar boş. Adem.
Bir yere.
Tamam gel sen. Çınar gelmek isterse gel.
Bak şu kardeşinden biraz feyiz al ya.
Bence yapma.